Havza Atatürk evi ziyareti. Oh. Bakalım buraya. Atatürk'ün odası, kaldığı oda. Selamünaleyküm. Gazi odası. Burası Atatürk'ün odası mı?
Atatürk.
He.
Atatürk'ün şeyi. Maketi.
Maketi. Şey, Balmumu heykeli galiba.
He?
Balmumu heykeli. Siz buralısınız herhalde. Buralı mısınız?
He?
Havzalı mısınız diye.
Yok. Amasya.
Amasya, evet. Evet. Atatürk'ün havaya dokunmuş resmi. Portresi.